Efendim merhaba, Arka Planda birlikteyiz. Bugün önemli bir konuğumuz var. Gazeteci yazar Sayın Abdurrahman Dilipak konuğumuz. Sayın Dilipak, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Sağ olun. Şimdi seçimler bitti. Partiler de kamplar gerçekleştiriyor. Neden kaybettik, neden kazandık, nerede hata yaptık, bu başarıyı nasıl sürdürürüz diye soruları birbirine yöneltiyorlar. Bu seçimde Cumhuriyet Halk Partisi birinci parti oldu. Uzun yıllar sonra AK Parti'de ilk kez 22 yıl aradan sonra ikinci parti durumuna düştü. Yani daha doğrusu kurulduğundan bu yana ilk kez ikinci parti konumuna düştü. Tabii burada bazıları şu yorumları yapıyor. AK Parti çöküş dönemine geçti, artık AK Parti'nin yakılma süreci başladı gibi yorumlar da yapılıyor. Peki bu soruyu size sormak istiyorum. Siz de AK Parti uzun yıllar takip ettiniz. Kuruluşundan itibaren o paradigmanın nasıl oluştuğunu en iyi bilenlerden birisiniz. AK Parti neden kaybettiğini bu süreçte biliyor mu ya da kaybettiğini düşünüyor mu? Siz bu anlamda ne düşünüyorsunuz?
Yani bunu kendi kendilerine itiraf etmekte zorlanacaklar. Suç Samur Kürk olsa kimse üzerine almazmış. Yani benim yüzümden biz şunu yanlış yaptık diyemeyecekler. Bir de sürekli her şeyden, bütün olumsuzluklardan ötekileri suçlayanların kendi öz eleştirilerini yapmaları biraz zor. Çünkü kendilerine yönelik bugüne kadarki eleştirilerde mesela bir Kürt kökenli, Güneydoğulu bir AK Partili şurada yanlış yaptık dese ve işte Kürtler konusunda onları anlamadık, dinlemedik dese iki şey olacaktır. Bir, sen PKK ağzıyla konuşuyorsun diyeceklerdir. Ya da mesela FETÖ tarafından yöneltilen işte yolsuzluk eleştirileri var, bir takım başka ilişkiler üzerinden yapılan eleştiriler var. Buna benzer bir eleştiriyi söyleyecek olsan FETÖ ağzıyla konuşuyorsun diyeceklerdir. Dolayısıyla eleştirmek çok tehlikeli.
Çünkü sizin eleştirinizin muhtemel muhatabı olan kişiler sizin bu uslubunuzu başka şekilde cevaplayacaklar. Yani o konu üzerinde detaya girmeyecekler. Hayır, böyle bir şey yok diyecekler. Dolayısıyla aslında niye kaybettikleri çok açık belli ama kimse bunun sorumluluğunu üstüne almak istemeyecek. Yani peygamberler masumdur ama mesela inni kuntu mine zalimin diyebiliyor. Bir yanlış varsa bu trafik kazası gibidir. Mutlaka o işin içindeki bütün unsurlar belli oranda, benim medyam bu işte %3 oranında şu görevini yapmadı ya da şu yaptığı şey yanlış sonuç verdi, bunu niye böyle yaptık? İşte milletvekilimizin yanlışı şu, yerel yönetimlerde tamam yani en az %1'dir ama kimse bu yanlışı bütün olarak görmek istemeyecektir. Sonuçta sandıktan çıkan bir sonuç var ve bugün hala bunu görmek istemedikleri için halkın verdiği mesajı anladık dedikleri halde ki bu seçim sonunda değil, daha önceki seçim sonucunda balkon konuşmasında halkımızın verdiği mesajı aldık, gereğini yapacağız dediler ama onlar yapılmadı. Bu da kemikleşmiş bir kadro var. Onların da bir sürü yani doğru olmayan işleri hep örtülmüş, onların dışarıda bırakılması ya da çıkar ilişkilerine girmişler. Dışarıda bulunmaları çok daha tehlikeli olabilir. Onun için içeride tutmaları lazım. Onlar içeride tutulduğu sürece de bu yanlışlar bir şekilde devam edecek. Yani AK Parti kendi gerçeğiyle yüzleşme cesaretini gösteremiyor. Yani dün bugünkü Maliye Bakanı'nı dün suçlayarak gönderdiniz, şimdi geri getirdiniz. Dün NAS diyordunuz, bugün başka şey yapıyorsunuz. Peki bunu nasıl, kim eleştirecek bunu? Birisi çıkıp yani LGBT'ye hayır diyorsunuz da toplumsal cinsiyet kimliğini nüfus cüzdanlarınıza gender diye yazdınız. Bunu dışarıda konuşuyorlar efendim, anlatamıyoruz insanlara bu konuyu. Ya da Çem İsrail konusunda ne iktidar ne muhalefet hiç kimse bir şey söylemiyor. Yani bu konu çok işleniyor. mRNA konusu bütün dünyada Fauci'nin 2 gün önceki itirafları var. Mahkeme konusu oluyor. Meclisler bunları sorguluyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi Sağlık Bakanı'nı sorgulayabilir mi? Bunu sorgulayamayacaksanız Bu bütün tartışmaların odağındaki bir bakanı eğer eleştiremeyecekseniz o zaman yanlışın nerede olduğunu nasıl anlayacaksınız? Yani sadece bu Maliye Bakanlığı ile ilgili değil, Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığı ya ata tohumlarına getirilen sınırlamalar ya da toprak kiralamaları, satın almaları. Herkes göçmenleri söylüyor ama 1000 tane göçmen 100 dönüm tarla almamıştır. Ama bir adam binlerce dönüm arazi almıştır. Ve bu kendi arazisine ektiği sertifikalı tohumların 5 kilometre mesafesine kadar başka aynı tür bir bitkiyi ektirmiyor. Niye ektirmiyor? Çünkü o diyor ata tohumu ekerse benim ektiğim buğdayın sertliğini gluten oranı tozlaşma yoluyla bozacaktır diyor. Onun için hani dağdan gelip bağdakini kovuyor. Peki bunun çözümü ne? Çözümünü de konuşamazsınız. Sorumlusunu da konuşamazsınız. Adana'da ne olup bittiğini de konuşamazsınız. Biri çıkıp dese ki ya Türkiye'de artık karnaval mı yapılıyor? Hükümetimiz buna destek mi oluyor dese ne diyeceksiniz? Yani Adana'da bu sene karnaval yapıldı. Portakal çiçeği karnavalı. Yani bir belediye konser düzenlese Gazze'de bunlar olurken sen nasıl konser düzenlersin diye tepki gösteriyorsunuz. Nilüfer Belediyesi LGBT danışma merkezi açtığında ama karnaval yapılıyor, bir şey olmuyor. Ya da ne bileyim Nilüfer Belediyesi LGBT için toplumsal cinsiyet danışma merkezi falan kuruyor da bunu tamim olarak gönderilen Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı Fatma Şahin. Eleştirebilecek misiniz? Bunları eleştiremeyecekseniz o zaman ne konuşuyorsunuz? Birbirinize kendinizi methetmekten başka bir şey. Hayır, kimsenin de şu anki yapı içerisinde gerçekleri söylemesi çok mümkün değil. Belki oraya bir sandık koyup herkes print çıktı alıp eleştirdiği kişileri, olayları, yanlışları yazıp bu kutuya atsın denebilir. Adını da yazmasın. Hedef kitleyi de doğrudan kişiyi de kurumu da yazmasın, tanımlasın. Çünkü yarın onu kimin yazmış olabileceğini tahmin edebilirler. Dolayısıyla biraz da flulaştırarak ama arif olan anlar. Bir de yani çok fazla istişareye <laughs> gerek yok ki baktığınızda zaten görülen bir manzara var. Yani birisi çıksa Dilipak'a bu davayı 81 ilde niye açtınız dese ne diyecekler?
<laughs> Yani bu cümlelerin neresi suç deseler, yani AK Parti içindeki FETÖ'nün zihniyet ikizi AKP'liler ve AKP'nin papatyaları.
Doğru.
Bunun sorumlusu Dilipak böyle dedi. Evet.
Ama sizi bu konuda çok linçliyorlar yani, çok sert.
Ve 4 yıldır yargılanıyorum. Şimdi birisi bunu dese ki bunun neresi suç? Ve Dilipak bir yanlışın altını çizdi ve
Siz burada tam neye dikkat çekmek istiyorsunuz?
yani eleştirme çok hoş karşılanmıyor AK Parti içinde. Bir güç zehirlenmesi var. Dolayısıyla böyle bir sorumluluğu da kimse kendi de almak istemiyor. Karşısındakine söylerse de suçlanacağından endişe ediyor. Yani milletvekilinden nasıl şikayetçi olsun, belediyesinden nasıl şikayetçi olsun? Bu bir parti il başkanı ya da işte yönetim kurulu üyesi nasıl eleştirebilir? Kimi eleştirecek? Yani böyle bir öz eleştiri zemini AK Parti içinde oluşturulamadı. Onun için de böyle devam ediyor.
Peki.
Yani işte tamam yapıldı, bakalım bakanlarda ne değişiklik olacak? Herkes bir sürü şey söylüyor. Peki ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. Yani Sağlık Bakanı yerinde oturuyor, Kültür Bakanı yerinde oturuyor, Maliye Bakanı geliyor, gidiyor. Ne bileyim Gıda Tarım Bakanı zaten bir geliyor, biri gidiyor, biri geliyor, biri gidiyor. Peki ne olacak?
Peki.
Evet.
Peki Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Mehmet Şimşek. Onunla ilgili ne düşünüyorsunuz? Mesela IMF politikaları uyguluyor mu? Mesela vergi dilimlerini vesaire birçok alanda artıracağı ifade ediliyor. Kemer sıkma politikaları uyguluyor. Şimşek'le ilgili ne düşünüyorsunuz?
Evet. Yani bir defa yönetebilmesi için ekonomiyi stabil hale getirmesi gerekiyor ve belli bir rasyo, yani yönetilebilen bir denge sağlaması gerekiyor. Onun için de işte doları, euroyu, dövizi bir, çünkü o her şeyi etkiliyor domino etkisiyle. Ama o da gerçek değil. İşte TÜİK'i manipüle ediyorsunuz istatistikler konusunda. Enflasyon herkes satın aldı. Pazardaki malların fiyatında bunu görüyor. Pratik olarak tüketici endeksine gerek olmadan yaşıyor insanlar. Ama rakamlar onu göstermiyor. Peki daha yüksek gösterse maaş artacak. Maaşı nereden ödeyeceksiniz? Türkiye'de para yok değil. Para çok. Ama bunu sisteme enjekte edemiyorsunuz. Yani kayıt dışı çok ciddi para var. Hem kara para var, hem haksız elde edilen değişik kazanç şekilleri var. Dolayısıyla Türkiye'nin matruşka sorunları var. Sorunun içinde sorun var. Sorunun içinde para var ama para yok. Peki kayıtlı para hazineye nasıl irat kaydedeceksiniz? Gelirleriniz belli, giderleriniz de belli.
Sonuçta vergi yazacaksınız. Bir takım gelirler elde etmek için fiyatları artıramıyorsunuz. Köprü geçiş fiyatları zaten astronomik. Eskiden uçakla gelip gittiğiniz yere şimdi yol ve petrol parası ödüyorsunuz kendi arabanızla gidecek olsanız. Böyle bir durum ortaya çıktı. Yeni bir kaynak bulmaları gerekiyor. Bulacakları kaynaklar ya yatırımcı getirecekler. Bu yine sıkıntı konusu oluyor. Zaten getirebildikleri kadar getirdiler. Şimdi gelenler geleceğinden emin olmadığı için, yani Katar mesela sahip olduğu şeyleri satmaya çalışıyor. Bunu BMC'de de gördük. Peki Batı'dan geliyor mu? Batı'dan, Amerika'dan gelecek olanlar da şarta bağlı. Bunu da nereden aldığınıza bağlı. Bir defa Mehmet Şimşek aynı zamanda İngiliz vatandaşı. Dolayısıyla daha çok Libor çevrelerinde, orada dünyanın en büyük bankalarının işte bir finans borsası var. Orayla ilişkiler kurarsanız sizin borsanızda bir takım hareketler sağlayabilirsiniz. Bir takım finansal operasyonlar için orası bir kaynak olarak düşünülebilir. Ama bu IMF dediğiniz şey, Dünya Bankası dediğiniz şey Amerika'da Birleşmiş Milletler'e ait. Tabii öbür tarafta FED var. Oradan birilerini Amerikan bankalarından getirdiniz Merkez Bankası'na, Hafize Hanım, onu da gönderdiniz. Yani işte hem Amerika'yı kontrol edelim hem Avrupa grubunu, İngiltere'yi, Avrupa ayrı bir grup artık, İngiltere ayrı bir grup. Rusya'yı da yedekte tutalım çünkü çıkış kapısı, ciddi Rus parası var Türkiye'de. Yani Rusya'nın bir takım dünyaya satış yaptığı buğday gibi filan malların paralarını Rusya Türkiye'de tutuyor. Türkiye'de ciddi bir Rus nüfusu var ve Türkiye üzerinden aldıkları ciddi mallar var. Bunların ödemesi açısından da Türkiye bankalarından ödeme yapmak daha uygun geliyor. Çin'i de tabii göz ucuyla izlemek lazım. Çin'le de bir takım bizim çalışma, herkesin çalışması var. İşte bugün Hakan Fidan Çin'de, yani oraya gidiyorsunuz, Çin'in bütünlüğünü savunuyoruz diyorsunuz. Sincan konusu var. Yok Sincan değil, işte Urumçi'ye gideceğiz. Orada burası bir İslam, Türk dünyasıdır mesajı vereceğiz. Yani aktif denge politikası denilen bir denge politikası izlemeye çalışıyoruz. Çin'in biliyorsunuz o bir yol bir kuşak projesi çerçevesinde Çin'den hızlı trenlerle ürünler Türkiye'ye getirilecek. Türkiye'de montajlar yapılacak. Balkanlara, Avrupa, Afrika'ya Made in Turkey olarak ya da ikinci, üçüncü markalar olarak pazarlanacaktı. Öyle bir senaryo vardı. Çin'den para girişi başlamıştı. Çin'den vatandaşlık veriyorduk. Bir sürü Şimdi Türkiye'de üretilen telefonlar da var. Yani elektronik sistemlerde de hem fabrikaları satın alıyorlardı hem kendiler bantlar kuruyor, üretim bantları oluşturuyorlardı. Afrika'da Çin kimliği eskisi kadar rahat değil ama Türkiye üzerinden bir Türk şirketiymiş gibi yanlarına da Türk iş adamı olarak Afrika'ya açılmaları ayrı bir önem taşıyordu. Bunların hiçbirini kaybetmeyi göze almamız mümkün değil ama hepsini birden de mavi boncuk politikasıyla kime gidersek benim gönlüm sendedir. Ama yani hem Amerika'da hem İngiltere'nin yanlısı hem Avrupa yanlısı hem Rusya yanlısı hem Çin'le iyi ilişkiler aynı anda çok mümkün değil. Burada İngiltere lobisi evet onlar çalışıyorlar ama eğer en uygunu ama denetim sağlayacak olan kredi kaynağı Türkiye'nin de ta başından beri içinde oldu. IMF'den kredi almak gözüküyor ama IMF'de bu parayı nerede kullanacaksın diyor. O yapacağın yatırımların maliyetlerini de ödeme şartlarını falan birçok şey soruyor. Halbuki biz 3 liralık işi istediğimiz müteahhide 5 liraya verebiliyoruz ya da daha yüksek fiyatlara verebiliyoruz. IMF bunları pek kabul etmeyecek. Biz ne Devlet Denetleme Kurulu'nun ya ne bakanlıkların teftiş kurullarının ne de yargının ne de parlamentonun tam bir denetim yapamadığını biliyoruz birçok yatırımda. Yani Sayıştay'ın denetim imkanları ya da Devlet Planlama Teşkilatı'nın bu konuda yatırımları çok ciddi bir şekilde analiz ettiğini pek görmüyoruz. Yani Şimşek sihirbaz değil. Elinde böyle bir sopa yok, dokununca hemen canlandıracak. Yani enstrümanlarımızın çoğunu bıraktık. Devlet Planlama Teşkilatı'nı yeniden aktif hale getirebilecek misiniz? Bu tür büyük projelerde yargı denetimini sağlayabilecek misiniz? Parlamento bu konularda ama muhalefet de yok Türkiye'de. Yani birçok şeyimiz eksik. Görünen o ki şu anda günü kurtarmaya çalışıyoruz. Yarın ne olacağı çok net belli değil. Çünkü bu bölge ve dünya ile ilgili biraz da. Uluslararası sistemle birlikte hareket etme zorunluluğu hissediyorlar. Çünkü son Mehmet Şimşek biliyorsunuz Amerika'nın Dünya Bankası'ndan 35 milyar, 8 milyar hemen 18 milyara çıkacak ikinci etabı var. Neydi o para? <laughs> Türkiye'nin ihtiyaçları için kullanacağı para değildi o para aslında. Çok ciddi bir para. Evet, böyle büyük bir milyar dolarlar gelecek Türkiye'ye. Ama diyor ki Avrupa'ya göçün önlenmesi için göçmenleri Türkiye'de tutacak bir proje olursa biz bunu destekleriz diyor.
Yani göçmenlere dönük bir proje için bu parayı verebiliriz. Yarın bunu diyecekler ki Gazze'den 1 milyon insan alırsan tahliye için biz bunun parasını veririz. Onlar için istihdam alanı, yerleşim bölgeleri yapacağız diye. Bu paranın hepsini de tak diye vermeyeceğiz diyor. Sen ne yapacağını söyle, o işe başla, biz o işin finansmanını sağlayalım. Yani ihale almış gibi Türkiye uluslararası sistemin Türkiye'den beklentileri üzerinde Türkiye'deki ekonomik kriz sebebiyle yapamama ihtimali olan projelerin hayata geçirilmesi için bir finansal kapı aralıyor bize, bir destek imkanı sağlıyor. LGBT için bütün belediyelerde LGBT danışma merkezleri kuracağız diyeyim. Bütün belediyeler eğitim vereceğiz diyeyim. Bunun parasını size ödeyeceklerdir. Onda hiçbir şüphe yok. Yani alınan, taahhüt edilen para Dünya Bankası'ndan, tekrar söylüyorum, uluslararası sistemin Türkiye'den beklentilerinin finansmanı için, Türkiye'nin kendi ihtiyaçları için değil.
Böyle bir tezatlık var diyorsunuz.
Ha, bu işten Türkiye'de tabii bu para buraya girecek, bir sürü yatırımlar yapılacak, müteahhitler de kazanacak, bize de buralardan dolaylı olarak kaynak da girecek. Evet, böyle.
Peki. Şimdi çok vaktim yok. 9 dakikamız var. Birkaç başlık var. Hızlıca gidersek sevinirim. Yapay zeka meselesi.
Evet.
Sizce insanlık için tehlikeli mi? Tembelliğe mi sebep oluyor artık? Nasıl yorumluyorsunuz? Kısa bir yorum almak isterim.
Tembelliği falan değil yani bugün humanoidler ya da işte avatarlar üzerinden bütün işler gidebilir. Yani bana gerek yok. Benim resmimi verin GPT-4 Omni'ye. Benim sesimi de bir öğretin ve benim bana soracağınız soruyu ona sorun. Benim sesimle, benim görüntümle, jest mimiğimle burada size aynısını cevap verecektir. İsterseniz şunu da yapabilirsiniz. Bu soruyu Eflatun'a sorsaydık nasıl cevap verirdi? Eflatun'un imajını koyun, jest mimikleriyle birlikte avatar olarak size cevap verebilir. Dolayısıyla bütün personeller için, o insanlara gerek yok. Zaten sıfır atık derken <laughs> yani çöp insanlar, dünya 500 milyon yönetilebilir, kontrol edilebilir. Onun dışında böyle 8 milyar insan bir dünya savaşında çok trajik bir şekilde yok olabilir, büyük felaketler yaşanabilir. Onun için biz şimdiden doğum kontrolleriyle ya da evliliği sonlandırarak transhumanizmde yeni insan, insan ötesi cyborg dedikleri beynimize çip taktıktan sonra bu yapay zekaya entegre olacağız. O bir nesne, evet ben de nesne olacağım. Nesneler arası iletişimin nesnesi olacağız. Ve ben bütün evrensel bu bilgi birikimini kullanabileceğim. Dil öğrenmeme gerek yok, okula öğretmene gerek yok. Beynime kaydederler. Ben de onu Kullanırım. Hayvan da buna bağlı olacak. Dolayısıyla insan, hayvan ve makine network ile yapay zeka eğer bu Haziran ortalarında yeni bir konvansiyon oluşturulabilirse bu Global Reset hareketinin yönetimi için orada yapay zeka yönetecek ilgili bakanlıkları, yani İklim Bakanlığı, Sağlık Gıda Bakanlığı gibi bakanlıkların temel kararları, evrensel global politikaların belirlenmesi yapay zeka üzerinden yapılacak. Ya zaten yapay zeka aynı zamanda humanoid askerler ve polisleri de yöneteceği için savunma ya da gerek yok. İstihbarata hiç gerek yok. <laughs> Türkiye'de kişisel bilgilerin, verilerin korunması yasası falan var ama Deep Web'e inin ya da Black Web'e inin, orada herkesin her türlü bilgisi var. Yani dolayısıyla bu yapay zeka hayatı bütünüyle değiştirmeye yönelik makinaların biz biyonik protezleri olacağız. Zannediyorduk ki o teknoloji bizim için bir protez. Halbuki biyolojik insan, ki Fukuyama bunu tarihin sonu son insan demişti. Harari de biyolojik insanın son örnekleri olduğumuzu söylüyor. Böyle bir dünyayla karşı karşıyayız.
Peki son sorum. Astrologlar meselesi bu süreçte biraz gündem oldu. Özellikle bu Fenerbahçe şampiyon olacak denilmişti. Bir hanımefendi açıklama yapmıştı, hatırlarsınız. Sonra gündem oldu. Astrologlara güvenmeli miyiz? Gerçekten böyle bir bilim var mı?
Hayır, yani astroloji, yıldız kümelerinin bir araya gelmesi, yaydıkları elektromanyetik dalgaların dünyadaki canlı organizma üzerindeki muhtemel etkileri ya da cansız oksijen atomları ya da bulutların hareketinde etkileyebilir. Bu işte ay tutulması, güneş tutulması ya da ayın dünyaya yaklaşması medcezir olayları gibi etki olabilir ve bu etkiler insanlarda, canlı organizmalarda agresif tavırlara ya da pasif konuma düşmelerine sebep olabilir ama bu mutlak bir etki değil. Astroloji, kehanet bizde meşru bilgi kaynakları değil ama bunlarla hiç ilgilenmeyeceğiz anlamına gelmiyor. Çünkü kehanetler özellikle Yahudilik ve Hristiyanlıkta apayrı bir önem teşkil ediyor. Onların ne düşündüklerini ve ona göre neler yapabileceklerini bilmek için o bilgiye ihtiyacımız var. Astrolojide yani astronominin farklı bir yorumu, yani astronomi fiziki hareketleri, astrolojik onun ikinci, üçüncü dereceden farklı canlı organizmalara etki mekanizması üzerinden yorum yapıyorlar. Bir de döngülerden. Yani bu böyle olunca işte 70 sene önce böyle olmuştu. Şimdi yine olabilir gibi. Dolayısıyla hiç önemsiz değil ama bu çok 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 önemli değil. Öyle zannediyorum ki din, kehanet ve bu kehanetler de çok ya işte Muhittin Arabi böyle dedi, Nostradamus dedi, böyle dedi, Vagna Baba bunu söyledi.
Toplum manipüle ediliyor. Yani sadece bir takım çizgi filmler üzerinden topluma bir kehanetler empoze edilmiyor. Aynı şekilde doğrudan astroloji üzerinden, kehanetler üzerinden de toplum manipüle ediliyor. Mehdi Mesih geldi, gelecek, dünya savaşı çıktı, çıkacak gibi şeyler. Ama dikkatli olmak lazım. Tabii Kur'an-ı Kerim'de geleceğe ilişkin mesela Şira ve Tarık Yıldızı'ndan bahseder. Onların dünya üzerindeki fiziki etkileri, çekim gücü güneşten daha büyük. Bir tanesi pulsarlar darbesi çok yüksek, Tarık. Kur'an-ı Kerim'de bir surenin adı. Şira'nın da çekme gücü yüksek. Dolayısıyla Şira yaklaşırsa dünyada Medcezir olayları daha fazla, volkanlar daha fazla olabilir. Ama Tarık yaklaşırsa uçan hiçbir şey kalmaz. Uçak falan da dahil. Alçak irtifa uyduları, yüksek irtifa uyduları hiçbiri kalmaz. Çünkü elektromanyetik şok dalgalarıyla darbeler vurarak gelen Tarık'ı siz ne bilebilirsiniz ki? Bu tabii mitolojide Niburi ve Marduk olarak anılan yıldızlar. Yani hiç önemsiz değil ama her şey bu değil. Dikkat etmek gerekiyor ve çok fazla manipülasyon var. Yani toplumları manipüle etmek için algı operasyonları bunların arkasına gizlenmiş olabiliyor.
Peki. Sayın Dilipak, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Sağ olun. Efendim konuğumuz gazeteci yazar Sayın Abdurrahman Dilipak'tı. Burada yayınımızın sonuna geldik. Başka yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Neyse. Bitti.